Ya gelmediyse Allah'ım Ben geldim. Hoş geldin. Hoş bulduk. Yine bir sürprizim var sana. Uzak değil, merak etme. Safiye. Bana güveniyor musun? Naci, dünden sonra sorduğun soruya bak. Geldik, burası. Burası mı? Neresi burası? Kim yaşıyor? Kimin evi var? Hayır ben çünkü kimsenin evine giremem o yüzden. Kimsenin evi değil Safiye. Gel hadi. Nasıl? Ev değil mi? Otel mi? Boş mu? Kim var? İkimiz mi olacağız sadece? Otel otelde baş başa mı? İkisi de değil Safiye. Öyle bir şey değil. Güven bana, tamam mı? Hayır şimdi pisse. Çünkü biliyorsun ben pis olunca Ben seni hiç pis yere sokar mıyım Safiye? Ben soktum ama. Dün o kadar şeyi o eşyaları Ay, yanlış anlama. Yani tozluydu sadece pis değildi. Safiye. Pis olsaydı hiçbir şey olmazdı. Ama bak benim seni götüreceğim yer tertemiz. Görünce anlayacaksın sen de. Oldu mu? Evet evet böyle ama gözünü açma söz verdi. Tamam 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 söz söz de. Naci şimdi ben bir yere falan değersen biliyorsun. Öyle bir şey olmayacak Safiye. Hem körebi oynatmıştım. Onu hatırlasana. Tamam tamam hazırım. Tamam bana doğru gel. G gözümü açayım mı? Hayır açma açma ayaklarımı takip et. Tamam. Adımlarıma bak. Tamam. Gel Safiye. Gel. Tamam. Çok güzel. Gel bana doğru Safiye. Tamam. Gel. Çok az kaldı Safiye. Tamam. Gel. Geldik mi? Az kaldı. Birkaç adımda. Tamam. Açayım mı? Şimdi aç işte. Burası Galata Köprüsü. En gitmek istediği. Bak. Orada duruyor. Nasıl? Özlemiş misin Safiye? Hala balık tutuyorlar. Hala bitirememişler şu balıkları. Daha yakından bakarız bugün balıklara. Ha? Bak ne kadar yaklaştık Safiye. Çok az kaldı. Bir gün o kalabalığa da korkmadan gireceksin. Yine de bunları yapmayı istiyor musun benimle? Hala. Neden istemeyeyim ki? Ne bileyim. Dün gece olanlar. Derdimin sadece evden çıkamamak, pislikten korkmak olmadığını da gördükten sonra hala benim için hiçbir şey değişmedi Safiye. Safiye? Bak bana. Yok bakamıyorum. Yani dün o olanlar aslında Anlatmak zorunda değilsin. Yok, ben istiyorum Naci. Anlatmak istiyorum. Peki. Peki Safiye. Gel o zaman. Hadi. Ben sana daha önce de söylemiştim. Yani hiçbir şey atamıyorum ben. Yani ihanet gibi geliyor. Saklıyorum. Çöp değil onlar benim için. Bana yazdığın mektupları orada buldum. Annem koymuş. Hani sırf saklamak için de değil. Bir gün bir ihtiyacımız olur diye hani lazım olur diye hep koymuş oraya. Zaten sandalyeye mahkum olunca ben koymaya başladım. Önce saçma geldi. Hani derdim ki ne kadar saçma hani ne işimize yarayacak ki bunlar. Ama sonra anladım onu. Annem, siz görmesiniz de bu dünyadan bir hasibe geçti demek istiyormuş, iz bırakmak istiyormuş orada. Ben aslında o izlere sahip çıkıyorum, onları koruyorum sadece. Yani, ne bileyim. Orası benim... ...annem. Çocukluğum. Geçmişim, her şeyim. Gülben'in karneleri... ...Neriman'ın beşiği... ...Han'ın ilk yaptığı resim... ...her şey. Ama ben biliyorum bir gün pırıl pırıl yapacağım orayı. Vallahi bak, sonra da getireceğim evime gözümün önünde böyle hiç kötü bir şey olmayacak. Her temiz, mis gibi bakacağım onlara. Onlar o torbalarda bekliyor sadece. Neyi bekliyorlar Safiye? zamanlarının gelmesini bekliyorlar. Neden erteliyorsun? Günü gelince yapacağım. Hazır olduğumda. tuhafım biliyorum. Hastalık diyor Han. Sence de öyle miyim? Hasta mıyım ben? Bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Her neyse adı bunun. Eğer sen bir gün değiştirmek istersen yapabilirsin Safiye. Değişebilirsin. Değişmem lazım diyorsun. Sen benim en güzel hikayemsin diyor. Nedenini hatırlatacağım sana. Kendini hatırladığında... ...başkalarının anılarına tutunmana gerek kalmayacak. Naci, sen hediye mi aldın bana? Açar mısın? Bak, kolonya. Temizledim ama gene de getirdim. Açayım mı? Yani rica etsem sen acar mısın? Ay Naci bu ne kadar güzel bir şey. Takar mısın onu? Benim için rica etsem. Ha. Şimdi mi? Aç saçlarını. Oldu mu? Çok güzel oldu. Güle güle kullan. Sağ ol. N Naci. Naci, Naci ne yaptın sen? Attım. Benim de o. Annemin tokasıydı. Çok seviyordum ben onu. Sana yenisini verdim ama ben. Yani sadece senin olan bir toka. Emanet değil. Hadi sen de kutuyu at. Yok atamam ben. Atamam. Onun hatırası var bende. Kıymetli benim için. Safiye. Hatıralar burada ve buradadır. Kalanlarsa sadece eşya. Onlara ihtiyacımız yok. Hadi at şu kutuyu. Hadi.